Geçirdiği kaza hayata küstürmedi. Tüm zorluklara rağmen azmini kaybetmeyip Türkiye'nin ilk engelli kadın ralli pilotu oldu. Pistte hayatının aşkını buldu. Kübra Denizci Keskin azim ve cesaret dolu hayatını anlatmak için az sonra stüdyomuzda.
Bugün biliyoruz ki 3 Aralık aslında pazar günü olacak, Dünya Engelliler Günü. Şimdi biz de bu önemli günün arifesinde Türkiye'nin ilk engelli kadın ralli pilotu Kübra Denizci'yi tanıyanlarınız mutlaka vardır. Sizlerin karşısında bir alkışlatmak, bir tanıştırmak istedik. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Eşiyle beraber geldi aynı zamanda. Siz de hoş geldiniz.
Hoş buldum. Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız?
Çok güzel. Ben VTR'de şey gördüm, böyle hayatının aşkını pistlerde buldu diye.
Evet, evet.
Bir onu minicik anlatır mısın? Nasıl oldu? Hiç böyle bir şeyin var mıydı? Orada bulacağına dair bir hissiyatın.
Kesinlikle yoktu. Aslında şöyle, ben otomobil sporlarına bir aşkla yapmak için girdim yani. Otomobilin içerisinde kendimi gerçekten çok mutlu hissediyordum. Ve hani bu spora girmek istiyordum. Ve bununla ilgili bir teste gitmiştim pistte.
Oh. Hmm.
Eşim de orada federasyonda çalışıyordu. Ve biz pistte karşılaştık. Ben o gün tabii inanılmaz heyecanlıyım. Böyle ilk defa bir yarış arabasına bineceğim falan. Ahmet de benimle ilgileniyordu işte orada. Ve sonrasında aslında yani hem otomobil sporlarına giriş yapmış oldum hem de hayatımın aşkını bulmuş oldum orada.
Evet.
Müthiş bir tesadüf oldu bizim için.
Peki benim tüylerim?
<laughs> Gerçekten öyleydi ama.
Aa, benim tüylerim de mahvoldu.
İnanılmazdı yani.
Şimdi ekibimizde önce bir röportajımız var. Dilara'yla pistlerde buluştunuz.
Evet.
Bir o güzel röportaj izleyelim. Sonrasında sohbetimiz devam edecek. Buyurun.
Çağla ile yeni bir günde bugün İzmit Körfez'de bir yarış pistindeyiz. Yanımızda Türkiye'nin ilk engelli kadın yarış pilotu Kübra Denizci var. Kübra Hanım, öncelikle bizi buraya davet ettiğiniz için çok teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ederim.
Yani şöyle, biliyoruz ki sizinki bir başarı hikayesi cidden. İlk soralım, Kübra Denizci kimdir?
Ben Bursalıyım. 2004 yılında yüksekten düşme sonrasında bir boyun yaralanması geçirdim, omurilik yaralanması. Daha sonrasında hayatıma tekerlek sandalyeyle devam ediyorum. Şu an yarış pistindeyiz. Motor sporlarıyla ilgileniyorum çünkü. Türkiye'de bir ilki başardım ve Türkiye'deki ilk kadın yarış pilotu olmayı başardım. Aynı zamanda dünyada da iki kadından biriyim yarışan. Bunun haricinde tabii ki hem iş hayatım var hem de aynı zamanda üniversite hayatım oldu. 2 tane farklı üniversite bitirdim. Uluslararası İlişkiler bölümü ve Psikoloji bölümünü. Bir yandan çalışıyorum, yani iş hayatım devam ediyor. Bir yandan da motor sporlarıyla ilgileniyorum. Bu sene Türkiye Tırmanma Şampiyonası'nda yarıştım. İlk senemdi, o yüzden oldukça heyecanlıydı benim için. Çok da güzel geçti. Kendi kategorimde kadınlar şampiyonu oldum. Önümüzdeki yıl ise Türkiye Rally Şampiyonası'nda ve Avrupa Rally Şampiyonası'nda yarışacağım. Şu an onunla ilgili çalışmalarımız başladı.
Peki Kübra Hanım, ralliye nasıl başladı?
Otomobil sporları benim için çok büyük bir hayaldi. Aslında ben küçükken, yani daha önce bu kazayı geçirmeden önce de motor kullanmak istiyordum çok fazla. Çünkü böyle hızla ilgili bir tutkum vardı. Fakat daha sonrasında bunu yaşayınca otomobil benim için çok önemli oldu. Kendimi aslında en çok otomobilin içerisinde özgür hissediyorum ve daha sonrasında kendime bir yarış otomobili aldım. Yani daha doğrusu bir otomobil aldık, bunu yarış otomobiline çevirdik. Aynı zamanda işte engelli tertibatı yaptık. Tabii bu bizim için oldukça böyle mücadeleli bir süreç oldu. İlk defa bunu yapacağımız için. Ama sonunda 2023 yılında yarışmayı başardım. Yani aslında 5 senelik bir emeğin sonrasında bu spora dahil olabildim.
Peki bu süreçte hiç korkmadınız mı başlarken? Hiç heyecanlanmadınız mı bir kadın olarak özellikle? Pek alışkın değiliz çünkü kadınları görmek.
Ya şöyle, evet, motor sporlarında kadınların yeri şu anda bayağı az, yani neredeyse %10 bile değil. Ama ben hızı seviyorum. Aynı zamanda yani otomobil sporları her ne kadar tehlikeli bir spor olarak görülse de bir sürü güvenlik önlemleri alıyoruz. Bir sürü eğitim aldık bunun için. O yüzden açıkçası korktum diyemem.
Kaç şampiyonluğunuz var?
Ben şu an zaten ilk sezonum benim Türkiye Tırmanma Şampiyonası ve bu şampiyonada da kendi kategorimde kadınlar şampiyonu oldum. Bu sene aslında bir ilki gerçekleştirmiş oldum ama 7 tane yarışımdan 6 tanesinden de kupayla ayrılmayı başardım. Oldukça güzel ve başarılı bir sezon oldu benim için.
Eşiniz yani bu geçtiğiniz süreçte size nasıl destek oldu?
Kendisi bana bu konuda çok büyük bir destek verdi. Hem yani bu sporu bana tanıtmak açısından, eğitmek açısından hem de yani yarış aracımın hazırlanması noktasında çok emek verdi. Ondan sonrasında da zaten bu yaz evlendik. Şu anda ikimiz de yarışıyoruz. Ben tırmanma şampiyonasında yarıştım. Onun da hala rally şampiyonası devam ediyor.
Evet, şimdi yanımızda Kübra Hanım'ın eşi de burada. İsminiz neydi?
Ahmet Keskin ben.
Ahmet Bey, Kübra Hanım'la evli olmak nasıl bir duygu? <laughs>
Valla çok güzel bir duygu. Her günümüz farklı bir heyecan.
Size de soralım. İlk nasıl gördünüz birbirinizi? Nasıl aşık oldunuz?
<laughs> Biz aslında ilk bu pistte tanıştık. Kendisi bir otomobil kullanmak için gelmişti. Çok da heyecanlıydı. O heyecanını paylaştıktan sonra acaba ne yapabilirim diye düşündüm ve bir yola girdik. Sonunda da evlendik.
Well, you make my dreams come true.
Düğünümüzde de aslında çok güzel bir anımız olmuştu. Ben düğünde ayakta evet demeyi çok hayal ediyordum. Bunun için de bir uzun yürüme cihazı yaptırdık ve neredeyse 5 ay sürekli çalıştık. Ve gerçekten düğünümde de ayakta evet diyebildim. Bu da bizim için unutulmaz bir an oldu tabii ki.
Like a flame burns a candle, a candle feeds a flame.
Well, you make my dreams come true.
Ay <laughs> mahvolduk.
<laughs> Ben de duygulandım tekrar izlerken.
<laughs> Ay çok güzel, çok güzel bir anmış. Neden öyle tercih ettim mesela merak ettim. Neden ayakta evet demek istedin?
Ya çocukluğumdan beri.
Yani kendin olarak, yani kendi hislerin olarak mı eşine hissettirmek istediğin şeyler miydi?
Aslında herkesle ilgili şöyle, yani ben çocukluğumdan beri tabii ki de gelinlikle ayakta olmayı çok istiyordum.
Ne düşünerek?
16 yaşında çünkü tekerlekli sandalyeyle hayatıma devam etmeye başladım.
Hı hı.
O süreçte bunu yapabileceğime de inandım açıkçası. Ve işte bu uzun yürüme cihazını araştırdık, işte 5 ay boyunca çalıştık vesaire ve Ahmet de orada gerçekten yanında ayakta olmamı istiyordu ve bunun için o 5 aylık süreçte bana çok destek oldu. Bir yandan cihaz yaptırıyoruz.
Nasıl bir çalışması oluyor onun yani 5 ay boyunca? Evet.
Cihazın bana uygun olması gerekiyor.
O mesela ha.
Ondan sonra tabii ben yıllardır hani ayakta durmadım, yürümedim vesaire.
Çok.
O yüzden
O süreç nasıl geçti senin için? Çok umut dolu. Çünkü mükemmel bir gün için, hayatınızda unutamayacağınız bir gün için hazırlık yapıyorsunuz.
tabii ki. Evet.
Tabii çok motivesindir muhtemelen, değil mi?
Tabii ki yani aslında şöyle, bir yandan yarışıyoruz, inanılmaz bir tempo içerisindeyiz. Bir yandan da cihazı yaptırmaya çalışıyoruz ve onunla ilgili de akşamları sürekli böyle çalıştık.
Evet, bir yandan da
Ama tabii ki hani çok yorulmamıza rağmen inanılmaz keyifliydi bizim için. Yani orada böyle bir 5 dakikalık an var belki ama bizim için, ömrümüz için çok önemli bir an diyebilirim.
çok.
Evet.
5 dakika boyunca ayakta durdun.
Durdum, evet.
Dur.
Yani orada nikah boyunca ayakta durabildim. Sonrasında düğünde tabii tekerlek sandalyeye girdim yine.
Peki normalde de gerçekten hani böyle emek vererek daha uzun süreler ayakta durma ihtimalin olduğu hiç söylendi mi sana?
Evet. Tabii aslında var yani uzun yürüme cihazıyla da yürüyebilirim aslında ama tabii bunun için bir hem fizik tedavi sürecim var hem de mesela şu anda evimizde biz bu cihazla işte yürüyorum ben birazcık, işte bir 10 dakika yürüyorum, sonra oturuyorum, tekrar yürümeye çalışıyorum. Öyle bir tempomuz var, kullanıyoruz cihazı yani.
Yani bilmediğim için söylüyorum. Yani kullanıyorsun ama tamamen yürüme ihtimali hiç var mıydı?
Şöyle,
Yani en başından sana söylenen ve bugün yaşadıkların tabii ki farklı olabilir.
evet. Evet, şöyle aslında ben omurilik yaralanması geçirdikten sonra benim bacaklarımda falan his var, ufak tefek hareketler de var. Yani tam bir omuriliğimde kesi olmadı.
Tamam.
Doktorlar da o zaman şey dediler, yani hani fizik tedaviye her zaman devam etmen gerekiyor. Sana yarın yürürsün diyemeyiz ama yürümezsin de asla diyemeyiz dediler. Ya bu senin yolculuğun.
Tamam.
Tabii ben 2004 yılında geçirdim, aslında uzunca bir süre oldu.
Hmm. Oldu.
Ama hiçbir zaman fizik tedaviyi bırakmadım.
Peki. Aha.
Fiziğimi aynı şekilde tutmaya çalışıyorum ve bir gün yürüyeceğime inanıyorum yani.
Bir de yani değil mi? Harika. Ay ya harika. İnşallah.
Evet, yani bu uzun yürüme cihazı da bunun aslında bir aşaması diyebilirim yani.
Ya, yavaş yavaş onunla ilerleyen bir süreç aslında.
Evet, evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.